Bugün değişik değişik şeyler deniyoruz. Bu burada yurt dışından geldi hepsi. Hani bir tane gevrek var ya. Gevrek. Ha, gevrek işte. O. Şöyle elimle göstereyim. Bu kadar. Sonra bir tane şey var. En son saklıyorum. M&M's. Hani M&M's. Normal M&M's. Sonra bu. Bueno. Kinder Bueno var. Aslında bunlara benzer bir şey var. Sonra böyle Giotto diye bir şey var. Giotto. Giotto. Hani okuyamadım ya, neyse. Dünya kadar bundan var. Abur cubur zulama saklayacağım hepsini. Ve son olarak bu. Haribo şirinler. Haribo şirinler. Ben bir de açmadan önce dayanamadım. Yedim birkaç tane. Böyle. İçinden şöyle bir anahtarlık çıktı. Sonra ve başka şeyler de yedim. Neyse. İlk hangisini tadalım? Arkadaşlar ben şöyle yerleştirdim. Şöyle şunları koyayım. Heh. Şimdi. O piti piti. <laughs> Neyse bunlardan deneyeceğim. Bir tane bunlardan deniyoruz. Şimdi açacağım. Arkadaşlar açarken yaşadığım şeye bakın. Erimiş. Of. 1 milyon yıl uğraştıktan sonra açabildim. Ben bir tane ısırdım. Böyle benim damak tadıma uygun bir şey değil. Ama yenilir mi? Yenilir. Çok güzel. Damak tadıma uygun bir şeyse neden? Ay, uygun bir şey değilse ben neden buna güzel diyorum? Ama güzel. Bay bay.